Şuraya şey yapmak lazım. Hani meseleyi biraz daha büyük bir çıtadan tartışalım. Ben yaşamı boyunca özellikle rahmetli en son Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreterliği yaptı. İsmail Hakkı Develi'yi tanınıncaya kadar
Evet, evet, evet. Çok muhterem. Çok Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin.
Cumhuriyete eleştirel yaklaşan bir fikir ikliminde büyüdüm. Cumhuriyeti eleştiren ne kadar kitap varsa okudum. Cumhuriyete eleştirel yaklaşan bir aile tarzından geldim. Öyle bir fikir ikliminde büyüdüm. Ta ki şey çok önemli, bir meseleyi temsil etmek çok önemli. Benim için Cumhuriyeti temsil eden rahmetli İsmail Hakkı Develi'dir.
Ne güzel. Allah rahmet eylesin.
Beni ki ben burada tevazu yapmam. 35-34 yaşındaydım onunla tanıştığımda. Belki de 33 yaşındaydım. O zamana kadar belli bir entelektüel kapasiteye erişmiş, kitap okumuş, yazmış, çizmiş bir insan olmama rağmen benim beynimi tokatladı. Cumhuriyet düşüncesini kafamda alaşağı eden, değiştiren ve benim kitap yazacağım, Yüksel Mert'e söyledim. İlk kitabım şey olacak dedim, Atatürk ve Cumhuriyet. İkincisi de şey olacak. Bu bir amaç, olursa olur, olmazsa bilmiyorum. Cumhuriyet Beyefendiliği, İsmail Hakkı Develi'de gördüğüm. Benim kafamı karıştırmıştır, kafamı alt üst etmiştir. Bir gün bana dedi ki, Cumhuriyet'in kadrolarını sakın aşağılamayın, Cumhuriyet'in kurumlarını aşağılamayın. Her birisinin arkasında 1000 yıllık bir devlet geleneği vardır.
İşte bu. Evet.
Dedim ki ney var ki?
Doğru. Evet.
İşte İstiklal mahkemelerini eleştiriyorum. O zamanki uygulamaları eleştiriyorum. Diyanet niye devlete bağlı diyorum falan. Her akşam birlikte buluşmaya başladık ve benim beynimi yüzlerce, binlerce okuduğum kitapların hepsini derdest etmiştir. Hem kendi yaşantısı itibariyle hem entelektüel birikimiyle bana Cumhuriyeti öğreten insan İsmail Hakkı Develi olmuştur. Demin bir şey dediniz. İş ve işçi sağlığı kurum bile olmamıştır daha diye. Kurum o kadar önemli ki. Şimdi geçen AK Partili bir arkadaşımla tartışıyorum. Dedim ki hiçbir şeyi, her şeyi bir kenara koyalım. AK Parti bir kurum var edebildi mi? Bir kurumu var etmek öyle sıradan bir şey değildir. Mesela Özal, TOKİ'yi kuran Özal'dır. Mirası devam ettiriyoruz. Bence iyi bir kurumdur. Sosyal yardımlaşma vakıfları.
Kullanış biçimi farklı. Yani özü doğru.
Ama özü doğrudur.
Özü doğru olması gereken ama suistimal edilmiş bir kurumdur.
Yaratılışı, kuruluşu itibariyle doğrudur. Sosyal Yardımlaşma Vakfı, Özal'ın kurduğu bir kurumdur.
Evet. Evet ve doğrudur.
Kesinlikle doğrudur. Şimdi Cumhuriyet'e gidip dönelim.
Evet, doğrudur.
İsmail Hakkı Develi derdi ki Cumhuriyet'in kurumlarını sakın ola ki aşağılamayın, küçük görmeyin. Onlar büyük bir geleneğin devamıdır. Şimdi özellikle iktisat açısından bakıyorum. İşçiler için İş Bankası, ziraatçiler için Ziraat Bankası. O zamanki devirde Emlak Bankı kur.
Tarım kredi kooperatifleri, Tariş, Fisko Birlik, Çuko Birlik. Sıradan gidelim. Milli Mensucat Fabrikaları. O dönem kurulan Türk Tarih Kurumu, Türk Dil Kurumu. Yüzlerce kurum, içeriği o kadar dolu ki içinde bir tane gereksiz, bürokratik bir vesayet amacıyla yapılmış bir tane kurum yok. Son 12 yılda çok güçlü bir iktidar var. Tek bir tane ürettiği kurum yok. Merkez sağ partilerin iktidarında üretilen, millet için üretilen bir tane kurum yok ki 1980 sonrası Türkiye ve dünya olağanüstü bir değişime gitmesine rağmen bu değişim nedeniyle oluşması gereken bir sürü kurum olması lazım. Bürokrasi artsın anlamında demiyorum. Diyorum ya, Tariş, Fisko bir çok önemli.
Kurumlaşma adı tabii çok güzel kavruyorum.
Tek bir tane kurum yok.
Evet.
Cumhuriyet'in kurumlarına bakın. Ben gençliğimde Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığını, Milli Güvenlik Kurulu'nu olağanüstü eleştirirdim. Şimdi görüyorum, geriye dönüp baktığımda hiçbir ideolojiye güven olmayacağını, hiçbir siyasi akıma güven olmayacağını, devletin siyasi erke karşı milleti koruyacak kurumlarının olması gerektiğini de görüyorum. Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreterliği bence keşke kalsaydı. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı keşke güçlü olarak kalsaydı diyorum şu an.
Güçlü olarak evet, tarafsız tabii yani evet.
Şu an ne güçlüsü? Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığını kim ne yapar şu an?
Evet tabii evet.
Yani şöyle, özür dilerim. O makamı küçük...
Yani siyasileştirilmeseydi anlamında söyledim.
Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısının temel görevlerinden bir tanesi, işte bir partiye kapatma davası açsın falan demiyorum ama partilerin devletleşmesine, partilerin parti devletine dönüşmesine imkan vermemeli. Burada da hukuk devreye girmeli. Şu an Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın bence hani bir hareket kabiliyeti kalmamıştır.